İnsan vücudunda yer alan tüm yapıların kökenini oluşturan ve kendi kendini yenileyebilen kök hücreler pek çok hastalığın iyileştirilmesinde kullanılıyor. Peki kök hücre tedavileri hangi hastalıklara tedavi olanağı sunuyor?
Kök hücre teknolojisi sadece Türkiye'de değil, ülkemizde değil, dünyanın her noktasında çok önem arz eden bir teknoloji. Biz de iş insanları olarak bu teknolojileri ülkemize kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ülkemizin Avrupa Birliği standartlarına regülasyon anlamında bağlı olduğu için kök hücre teknolojisinde dikkat edilmesi gereken çok önemli hususlar var. Kök hücre teknolojileri sadece ülkemizde değil, bütün dünyada önem arz eden bir teknoloji. Bu teknolojileri günümüz çağında saç tedavileri, anti-aging tedavileri, ortopedide osteoartrit tedavileri, kıkırdak dejenerasyonlarında kullanılabilen ve bunlara bir tedavi seçeneği olarak sunulan bir teknoloji.
Kök hücre tedavisine başlamadan önce detaylı araştırma yapılarak bazı önemli bilgilerin mutlaka edinilmesi gerekiyor.
Dikkat edilmesi gereken en önemli husus, ülkemizin regülasyon anlamında Avrupa Birliği'nin regülasyonuna tabi olduğu için kullandığımız teknolojilerdeki belgelendirme statüleri çok önemli. Dolayısıyla hastalar doktorlara gerek anti-aging olsun, gerek estetik olsun, gerekse gerçekten konforunu etkileyen osteoartrit, kıkırdak aşınmaları gibi ciddi tedaviler olsun. Bu tedavilerin hangi ürünlerle yapıldığını hastalar mutlaka sorgulamalı. Bizim ülkemizde Sağlık Bakanlığımızın çok kolay bir sistemi var. Bir ürün kayıtlı mıdır, değil midir, bu kullanılmaya uygun mudur, değil midir diye. Bunun adı ürün takip sistemi. Doktorlara gittiğinde hastalar mutlaka kullanılan ürünün kayıtlı mı değil mi olduğunu sorgulamalıdır. Ülkemiz sağlık turizmi açısından ve kök hücre teknolojileri açısından dünyadaki pazardan ciddi bir pasta aldı. Bizler de buna katkıda bulunuyoruz iş insanları olarak. Zaten dünyada Türk hekimlerine olan güven çok yüksek düzeyde. Biz de onların yanındayız sanayiciler olarak ve onların talep edeceği, onların kullanabileceği ürünleri üretmek için bütün Türkiye sanayicileri bir arada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.